Herkese merhaba. Lena Vural ben. Değerli arkadaşlarım, Farmville 2 oyununda bildiğiniz gibi bir hafta öncesinde kullandığımız hile programımız Trainer 2 güncellemeye takıldı ve artık marketi ücretsiz yapamıyoruz. Hatta bazı arkadaşlarımız bunun için farm parası olması gerektiğini iddia ettiler. Şimdi biz yine bir ilkle karşınıza geldik. TR Gala sitesi olarak. Farm paramız yok ve buna ihtiyaç duymadan da hile programımızda marketi nasıl ücretsiz yapabiliriz? Bunu bulduk. Bunu paylaşacağım sizlerle. Ama öncesinde bakalım marketimize. Pardon, önce açalım hile programımızı. Artık hepimiz biliyoruz doğru tarayıcıyı seçmeyi buradan. Ben Google Chrome'dan girdim. Açılsın hile programımız. Burada marketi ücretsiz yapmak için tıkladım. Online olsun. Evet. Şimdi bakalım marketimizi açtık. Gördüğünüz gibi burada halen farm parası. Yani ücretsiz olmadı bu. Bunu nasıl dönüştürebiliriz ücretsiz hale? Bir hile yapın. Bu hiç fark etmez. Örneğin kuyu alabilirsiniz. Bir tane silo alabilirsiniz. Ya da en basiti bitişik yalak alabilirsiniz. Ben şimdi bitişik yalak alacağım. En basiti hemen. Ve bunun için kodumu kopyaladım. Burada ilk kodumu Code 1 yazan yere, diğer kodumu kopyalıyorum. Code 2 yazan yere yapıştırdım. Replace dedim. Bekleyelim. Evet. Şimdi bu böcek cız cihazı almam lazım. Bunun için.
Evet. Sadece önemli olan hilemizi yapmamız. Bunun sayısı adeti yok. Kaç tane ihtiyacınız varsa ihtiyacınız kadar. Yoksa sadece bir iki tane de almanız yeterli. Ben diğer bitişik yanaklarıma yine bitiştirerekten bu kadar aldım. Yeterli bu kadar. Şimdi hilemizin tam gerçekleşmesi için bir komşu ziyareti yapmam lazım. Gidip gelelim. Komşuda herhangi bir işleme gerek yok. Sadece eve dön yazımız belirginleşene kadar duruyoruz. Daha sonrasında döneceğiz evimize. Evet. Şimdi eve dön dedik. Önce bakalım hilemiz gerçekleşmiş mi? Evet, bitişik yanaklarımız geldi başa kadar. Tamam, hilemiz olmuş. Şimdi bakalım marketimize. <laughs> Gördüğünüz gibi marketimiz ücretsiz hale geldi. <laughs> Hayvanlarımıza bakalım. Bunlar da aynı. Hepsi ücretsiz oldu. Ağaçlar da aynı. Evet, süper. Bu demek oluyor ki bu Trainer hile programımızı çalıştırmak, marketi ücretsiz hale getirmek için kredi kartımızı kullanarak ya da telefonumuzdan kontör harcayarak farm parası almamıza gerek yok. Bunu bu şekilde de çok basit bir halde yapabiliyoruz. <laughs> Buradan duyurmak istedim. Özellikle bazı arkadaşlarımıza. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Bunu sizlerle paylaştım. Türkiye'nin ilk ve tek hile sitesi Teregala'dan. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Ama bu arada benim için değerli olan bir arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Onun da emeği var katkılarından dolayı. Semam, seni çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Herkese keyifli oyunlar olsun.